Mr. Tedi vapura binmiş, vapura. Vapurla gezmelere gidiyormuş benim oğluşum, değil mi Mr. Tedi? Ha boş. Ha boş benim oğluşum gezmelere mi gidiyormuş Mr. Tedi? Oo. Tedi'ye özel salon. Mr. Tedi geliyor.
Bilir miyiz?
Tabii. Müjgan Şahiner ben.
Müjgan Hanım, Mehmet ben.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Bizim Müjgan Hanım bir tane şeyimiz var. Pati Talk Show diye YouTube'da bir kanalımız var. Böyle köpek bakanlarla birlikte bir röportaj yapıyoruz. Öncelikle bir de yeni bir yasa çıktı ya şu anda hayvan hakları yasası. Biz diyoruz ki herkes kedi ve köpek sahibi olmamalı. Çünkü gerçekten büyük bir sorumluluk. Ve o sorumluluğa ait değilsen de bakamıyorsun, atıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla da sizin evcil dostunuzu ve aslında onunla tanışma maceranızı öğrenebilirim.
Tabii.
Evcil dostunuzun adı ne?
Lou.
Lou.
Adı Lou. Lou 4 yaşında. Biz Lou'yu Edirne'ye gittiğimiz bir gün yolda bulduk.
Aa,
2 yaşındayken kattık arabaya getirdik.
çok iyi.
O gün bugündür 2 yıldır da bizimle.
Sizinle beraber.
Hı hı.
Yani özellikle böyle bir ırk seçiminiz yok. Yolda bulduğunuz için mi aldınız?
Yolda bulduğumuz için aldık. Biz yaşlı diye düşündük hatta alırken. Hani tedavi ettiririz.
Ha ha.
Çünkü biraz bakınca yaşlı duruyor tipinden ötürü. Ama şansa genç çıktı.
Lou.
Evde iki kedimiz var.
Hmm.
Onlar da sokak kedisi.
Öyle mi?
Ev Nuh'un gemisi gibi şu an.
Ev Nuh'un gemisi gibi.
Ben de Nuh çok iyi.
<laughs> Bizim evde de bir tane kedimiz var. Bahçede 15 kedimiz var.
Hı hı.
Aa, Louis'in gözlere bak ama. Şu Louis'u kucağımıza alabilir miyiz Lou? Lou gelecek mi kucağımıza?
Gel. Çocuk şöyle alttan.
Alttan bir iki, oh!
Evet. Hı hı.
Louis'ya, ay Louis'ya bak, şu gözlere bak Louis'un ya. Lou ne sever ne sevmez.
Lou her türlü yemeği yer.
Her türlü, özellikle bizim yediklerimize bayılıyorlar mı?
Her türlü. Bayılıyorlar. Kendisi ekmek ve işte fast food'la beslendiği için çok kilolu bir köpekti.
Hı hı.
Egzama vesaire. Ama şimdi biz biraz daha dikkatli besliyoruz tabii. Köpek ürünleri yiyor şu an.
Ha.
Ama ne versen yer. Poğaça için takla atar.
Ha, bu ekmekçiler ya.
Pastanenin kapısını. Evet, ekmekçi.
Acayip çok seviyorlar. Bizimki de öyle.
Çok bayılıyor.
Peki benzerliğimiz var mı köpeğinizle aranızda?
Var.
Ne?
İkimiz de kalabalıktan çok hoşlanmıyoruz.
Ha ha.
O da içine kapanıyor. Ben de.
Oh.
Evet.
Yaptığınız aktiviteler neler?
İşte bu köpek sosyal işte kafelerine geliyoruz. Sahilde her gün yürütüyor beni. Bu bayağı benim hayatıma, yani plaza insanıyım ben.
Çok iyi geliyor değil mi?
Normalde eve geliyorum. Max yaptığım şey işte Aşağı inmek, yukarı çıkmak şirkette ama Lou olduğu için sabah akşam yürüyoruz.
Çok iyi geliyor, evet.
Mental olarak da iyi geliyor bu arada.
Tabii.
Çünkü şey, sana bir hareket alanı katıyor ve bir şeyin sorumluluğu sende olduğu için istemesen de çıkmak çıkıyorsun. Bazen bunalımda falanken hani yürürken açılıyorsun.
Değil mi?
Çıkmak istemiyorum ama bir yandan da biraz daha yürüyeyim ya, ferahladım oluyor.
Hı.
Bir de yani şey çok ne derler, gerçekten sadık. Onu da bildiğin için şey diyorsun, bana güveniyor, bana güvenen biri var arka planda.
Hı. Aynen, aynen.
O da seni biraz daha güçlü kılıyor bence etrafa karşı.
En iyi dost değil mi?
Kedilerim de çok iyi, köpeğim de çok iyi.
<chuckles>
Hepsi çok iyi birer dost. Hani ayırmayacağım kediyle işte köpek arasındaki o farka ben inanmıyorum.
Köpek. Ha. Hı hı. Ya köpekler şöyle birazcık daha hani kediyi alıp dışarıya çıkamıyorsun, sosyalleşemiyorsun ama köpekler bir tık bu anlamda hani kanka gibi istediğin yere götürebiliyorsun.
Evet.
Uyum sağlama konusunda sana bir tık daha uyum sağlıyorlar ama kedi maalesef ki hani evcil. Kadınlara çok benzetiyorum. Hani köpekler daha avcı, sokak insanı, kediler birazcık daha evcil insanlar diye. Peki sence yeni köpek sahiplenmek isteyene ne söylemek istersin?
Hayatlarını değiştirmeyi kabul etmeleri gerekiyor. Buna uyum sağlamak için çaba göstermeleri gerekiyor. Çünkü köpek başka bir sorumluluk. Yani tatile bile giderken köpeğinin orada ne yapacağını hesaplaman gerekiyor.
Çocuk gibi aslında değil mi?
Çocuk gibi büyümeyen bir çocuğun var.
Aynen. Çocuk.
İlkokula başlayamıyor, ergenliğe giremiyor. Hep bir çocuğun var 4 yaşında.
<chuckles> Büyümeyen bir çocuk.
Büyümeyen bir çocuk.
Büyümeyen bir çocuk.
Sorumluluğu asla bitmiyor yani. Ama yormuyor da. Yani yormayan 4 yaşında bir çocuğun var.
Aynen.
Konuşmayı yeni öğrenmiş. Hep şirin.
Hep şirin.
Hep şirin.
Ve seni muhteşem sevgiyle karşılayan.
Evet.
Ya bu işte o karşılama hikayeleri beni öldürüyor. Yani beni bitiriyor yani. Bu da böyle. Ben de Mr. Teddy'ye 15 gün oldu sahipleneli.
Hayırlı olsun. Yol arkadaşlığınız uzun sürsün.
Ay çok teşekkür ederim. Bizde bir tane vardı. 16,5 yaşında öldü Golden Retriever. 2 sene oldu. Böyle 2 sene hani köpekten uzak onun bir yasını falan tuttum.
Hı hı.
Bir de ben reenkarnasyona inanıyorum. Aynı köpek geldi biliyor musun? Yemin ediyorum yani nefes alması, oturması, kalkması, olgunluğu ben böyle bir köpek görmedim. Ama zaten hani onun enkarne olarak bana geleceğine inandığım için kurtaran eve o zihniyetle gittim.
Hı hı.
Dedim ki Kapya'yı alacağım. Bu da böyle bir şey bir köpek. Hani böyle herkesin üzerine atlayan bir köpek değil. Daha cool.
İçine kapanık, daha sakin.
Hani böyle biraz daha hani olmuş pişmiş ağır abilerden. Hani alırsan al, almazsan da almayabilirsin hacı yani biz buradayız dedi. Ve aşık oldum ya. Mr. Teddy.
Ben hayvanların sahiplenip seçtiğine inanıyorum zaten.
Karşınızda Mr. Teddy. 350'ye benziyor. Sizin ilk köpeğiniz mi?
Benim ikinci köpeğim. Çocukken de bir köpeğim vardı. Yine benzer ama daha ufak boy.
Aha. O ona ne oldu?
Lou ikinci köpeğim. O boşanırken babamda kaldı. Ailemin diğer üyesinde. Bu da komple bende.
Komple sizde. Köpeklerle erkeklerin benzerliği desem aklınıza ne gelir?
Düşünelim biraz.
Bunun için biraz düşünüyorum.
Düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Ben size söyleyeyim. Bunlar gözleriyle her boku anlatan cinsler. Bunlar böyle flörtözler.
Evet.
Bunlar her ne kadar sahibi olsa da flört etmeyi çok seviyorlar. Gidiyorlar parklar, bahçeler, milletle flört edip ondan sonra sahibine geri geliyorlar. Sonra rüşvetçiler.
Rüşvetçiler haklısınız.
Değil mi?
Aşırı
Rüşvetçiler. İşte bunları rüşvetle Fizan'a kadar götürürsün. Erkekleri de meme de onları da Fizan'a kadar götürürsün. Bu annemin dediği şeydir. Sonra işte bu şeyler meraklılar. Sizinki meraklı mı? Bu da mı?
meraklı, iyi rol kesiyorlar.
Aynen iyi rol kesiyorlar.
Dilenme bölümünde başarılılar. İlgi dilenme bölümünde bayağı evet.
10 numaralar değil mi? Hep sev, hep sev, hep sev. Hep bunları seveceksin. Erkekler de öyle ya. Hep ona istiyor, ona istiyor, ona istiyor. Şimdi Mr. Tedi'ye biz çiş kakayı dışarıda alıştırmaya başladık.
Hı hı.
Hadi oğlum çişini yaparsın, hadi oğlum kakanı yaparsın. Habire böyle bir onaylama sonrası yapıyor. Annem de kocasını öyle yapardı. Hadi kocacığım, hadi ışığı takarsın kocacığım, hadi aşkım derdi. Işığı taktırırdı. Böyle ufak tefek takriben bir 12 adet benzerlikleri var. Ama iyi ki varlar. Değil mi? Yani,
Ayrıca çok havalı biri bence. Kırık kulak ona bir vahşi cazibe katıyor.
evet değil mi? Bir de şey parkta geçen bir bayağı şey dedi. Ya dedi bu dedi tilkiye benziyor dedi.
<laughs> Tilki.
Ben de dedim anasında birazcık daha kalsaymış tilki olacakmış dedi. Efendim bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Pati Talk'u takip ederseniz ve yorum yaparsanız çok seviniriz.
Mutlaka, mutlaka.
Sizce hayvan hakları yasası için yarın ne olur?
Bizim ülkemiz biraz din sınıfından yönetildiği için bazı hani dini ne derler? Sınıf da denmez ona, ne derler ona?
İnançlarından dolayı bunu
İnançlarından dolayı aslında yasak gördükleri için bir kısım kitle bunu. Ben buna bağladığım için hani bu yasanın biraz da bu kadar hızlı geçirilmeye çalışıldığını düşünüyorum. Ama yasayı da kesinlikle onaylamıyorum. Çünkü normal şartlarda barınağa gidip gelen biri olarak 30 günde bazen sıra bile gelmiyor tedavi olmayı bırakın. Hani teşhis için. Hani bu sürecin çok kısa olduğunu düşünüyorum. 30 günde teşhis olacak, tedavi olacak, iyileşecek. Biri bunu sahiplenecek.
mümkün değil.
Mümkün değil.
Değil yani.
Hatta kış mevsiminde 3-4 ay hiç insan görmeyen köpek oluyor bakıcısı dışında.
Tabii, tabii.
Her barınakta da o bakıcılar bakıcı değil zaten.
Aynen.
Hani birazcık ölüme bayağı davetiye yani.
Bence o yasa çıkamaz ya. Bence yani çıkamaz. Bence o yasa çıkamaz yani. Çünkü ölüm son değil ki. Yani öldürmek bir çözüm değil daha doğrusu.
Değil, yok.
Aynen. Efendim teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.